Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biraz daha e, soru seviyelerini biraz daha e, zorlaştırıyoruz. Şimdi arkadaşlar bize burada bakın voltaj transfer ratio'yu sormuş. V out bölü V S sormuş arkadaşlar. Bu voltaj transfer ratio sonradan daha sonradan gireceğim ama belli ki e, çok net yazmış zaten. V out bölü V S. Bir de arkadaşlar bir trik vereyim. Siz farklı op-amp tiplerini işlediniz ve sınavda size direkt e, op-amp devresi verdi ve op-amp hakkında bir bilgi vermedi arkadaşlar. Sadece op-amp dedi. Sadece op-amp diyorsa arkadaşlar soruda ideal op-amp olarak kabul ediyoruz. Her yerde bütün üniversitelerde de bu aynıdır. Hatırlatmış olayım. Şimdi arkadaşlar V out bölü V S'e odaklanacağız, tamam mı? Biz V out bölü V S halinde denklem bulmamız gerekiyor. Ben arkadaşlar şimdi bakıyorum. Burası benim V out'um değil mi? Burası V out'um. Burası zaten sıfır voltum. Şimdi bakın arkadaşlar buraya geldim. Bakın burası sıfır volt mu arkadaşlar? Burası sıfırsa burası da sıfır volt. Yanlış mı? Burası da benim için sıfır. Niye? Op-amp'ın girişlerindeki voltajlar eşitti. Şimdi burası V S'im. E ben burada bir K C L yaparım. Bakarım. Buradan çıktı, buradan da çıktı. Ben burada K C L yaptım. Şimdi arkadaşlar K C L yaptım ama buradaki voltajım ne? Bilmiyorum. E buraya, buraya ben V bir dedim. E tamam, ben buraya V bir dedim. Buradan bir denklem elde edeceğim. E bu V bir yerine ne yazacağım? V bir yerine de arkadaşlar ben V out ya da V S türünden bir denklem yazmam gerekiyor ki V birden kurtulayım. İlk önce burada K C alayım, sonra bu V birden nasıl kurtulacağız onu göstereceğim. Şimdi başlayalım arkadaşlar. V S, bakın art taraf V S, eksi taraf ne? Şuraya gidiyor. Bakın arttan eksiye gidiyor artık. Akış yönü. Burada da aynı şekilde arttan eksiye gidecek. Arttan eksiye gidecek. E sıfır sıfır yazmama gerek yok. V S bölü R yazdım. Sonra devamında bu giren akımım çıkanlara eşit değil mi? Çıkanlarım ne? Bakın burada sıfır. sıfırı yazmıyorum. Eksi V birim var. Eksi V bir bölü R arkadaşlar. Burada ne? Yine bak buradaki R'nin üstünden geçen sıfır yazmıyorum. Direkt arkadaşlar eksi V altı yazıyorum. Eksi V altı. Yani şurayı toparlarsam bu direkt şöyle eksi V out bölü R oluyor. E şimdi arkadaşlar şu R'lerden ben kurtulurum değil mi? Her tarafı R ile çarparsam bu birinci denklemim olacak benim. V S eşittir eksi V bir eksi V out. Tamam, bulmak istediğim denklemlerden biri bu. Problem yok. Buldum. Pardon.
Şimdi ben burada V birden kurtulacağım. V birden kurtulmam lazım. V birden nasıl kurtulacağım? Bakalım, burada herhangi bir şey yapamıyorum. Burada girişlerim sıfır. Şimdi arkadaşlar bakıyorum. V bir, buradaki V bir ise burada da V bir değil mi? Şurası da V bir değil mi? E, burası da V bir. Niye? Girişlerdeki voltajlarım eşit. E, burası V bir. E, tamam. E, ben burada bir tane K C L uygularsam ben bunu V out cinsinden yazmış olmaz mıyım? Niye? Buradan akımım bu tarafa doğru akıyor. Buradan da böyle girsin. Ne olacak? E ben burada K C L uyguladığımda V bir V out cinsinden ve V biri yalnız bırakırım. Direkt gelirim buraya koyarım. İkinci denklemim de burada oluşuyor. İkinci K C L'im de burada oluşuyor. E bakalım ne oldu? Girenler çıkanlara eşit. Giren, girenim ne? V out bölü R artı taraf eksi. Yani eksi taraf şöyle yapayım. Eksi V bir. Neye eşitmiş? Eşittir V bir bölü R arkadaşlar. Normalde şöyle arttan eksiye gidiyor. Art taraf V bir, eksi taraf sıfır diye için onu yazmadım. E, R ile çarparım. Ne oldu arkadaşlar? V out eksi V bir eşittir V bir oldu. Doğru mudur? Sonra ben bunu V out eşittir iki V bir yaptı. E ben burada V birim ne oldu? V out bölü iki oldu. ikiyi bölü olarak attım. Tamam arkadaşlar, ikinci denklemim de bu. Şimdi arkadaşlar şundan alayım. Bir saniye. Arkadaşlar ben burada V biri alıyorum. Geleceğim buraya koyacağım. Koyalım. V S eşittir eksi V out bölü iki eksi V out. E tamam. Benden istenen ne? Arkadaşlar V out bölü V S isteniyor. Ben V out bölü V S formuna getireceğim bunu. E nasıl getiririm? Sağ taraf V out parantezini alırım. V S eşittir V out parantezinde ne oldu? Eksi bir bölü iki eksi bir yaptı. Burası. Şimdi ben V out bölü V S yapacaktım. V out V S'i bölü olarak atarım. Burası da arkadaşlar burada bir kaldı. Bölü burayı da arkadaşlar bölü olarak atarım. E şurası ne? Eksi bir bölü iki eksi sıfır virgül beş. E burası ne yapıyor? Eksi bir şöyle yapalım. Eksi bir virgül beş yapıyor. Eksi bir virgül beş. Neye eşit oldu arkadaşlar? Burası eşittir. Hesap makinesi kullanırsanız eksi sıfır virgül altı yüz altmış yedi bulacaksınız. Evet arkadaşlar, bizden de istenen buydu zaten.
Bu kadar. Evet, soru zor gözüküyor ama gördüğünüz gibi dikkatli bakarsanız basit bir sorumuz. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Bir tane daha sorumuz var. Evet, şöyle bakın. He, bir de bir şey göstereceğim. Bakın arkadaşlar. R'yi vermiş ama hiç kullanmadım. Fark ettiniz mi? Yani bunu R'yi verdi de illa bir yerde kullanmak zorunda değilsiniz. Bakın birbirini götürdü zaten. Yani böyle sorularla da karşılaşabilirsiniz. Evet, burada ne istiyor? Burada da voltaj gain istiyor. Voltaj gain nasıl diyoruz? A V eşittir V out bölü V in. Bunu istiyormuş bizden. Bakalım, evet, nasıl bulabiliriz? Şimdi arkadaşlar <clears throat> şöyle dikkatlice bakalım. Benden V out V S istiyor. Şimdi benim burası sıfır. E, burası sıfır. sıfır volt değil mi? Burası sıfır. E, burası sıfırsa arkadaşlar neydi? Burası sıfır. Girişlerim eşitti. Burası da sıfır volt. Tamam. E burası, şurası ne? V in'im benim. Şimdi devam edelim. Buralar sıfır olacak. Burası sıfır. Bakın burası V out. Geldim. Bakın burası V out. E burası V out'sa girişlerim eşitti. Burası da V out o zaman. V out yazdım. Şimdi evet arkadaşlar, ben de dikkatli bakarsan buralarda problem yok. Yani buraları biliyorum. Arkadaşlar şuraları da komple biliyorum. Burayı biliyorsam burayı da biliyorum. E ne oldu? Ben şurayı bilmiyorum arkadaşlar. Yani burada K C L yapacağım ama buradaki voltajı bilmiyorum. E buradaki voltajı bilmiyorum. Ben buraya bir tane V bir dedim. Şimdi burada bir K C L uygulayalım. Şöyle girdi. Buraya gitmediği için, akım buraya gitmediği için yukarılara devam ediyor. Evet, orada bir K C L uygulayalım. Şimdi ne yapıyorum? V I şimdi arttan eksiye akıyor. Şimdi eksi taraf sıfır, o yüzden sıfırı hiç yazmıyorum. V I bölü R bir. Neye eşitmiş arkadaşlar? Bakın sıfır tarafı yine yazmayacağım. Bakın arttan eksiye eksi V bir yazacağım burada değil mi? Eksi V bir bölü R iki. Sonra devam ediyorum arkadaşlar. Burada ne sıfırı yine yazmıyorum. Arttan eksiye gidiyor. Eksi tarafı yazacağım. Eksi taraf ne burada? V out arkadaşlar. Direkt eksi V out bölü R F. Tamam. Birinci denklemi buldum. Ama arkadaşlar bakın V out bölü V in istiyor da ben bunu bu bunu V out bölü V in haline getirmem için dikkat edin, burada V bir var. Ben bu V birden kurtulmam lazım. V birden nasıl kurtulurum? Bak, bakıyorum tamam. Ben nerede K C L yapsam V birden kurtuluyorum. Bakıyorum. Nerede arkadaşlar? Bir yerde Kirchhoff'un akım yasasını uygulayacağım ve V birden kurtulacağım. Baktım. Evet. <clears throat> Şimdi burada uygulayabilirim değil mi?
Ben burada, buradan zaten akım akmıyor arkadaşlar. Buradan akım akmıyor. Ne oluyor burada? Bakın buradan giren buradan çıkana eşit oluyor. E ben burada ne yazmış olurum? V out V bir cinsinden bir denklem yazmış olurum. Orada V biri yalnız bırakacağım. Buraya yerleştireceğim. Denklemi çözeceğim. Şimdi ikinci denklemimde ne? Evet, akım artıdan eksiye akar. Artıdan eksiye akar. E ne oldu? Ben burada akımı yazacağım. Nasıl yazarım? V bir eksi V out bölü R üç. Bu da neye eşitmiş arkadaşlar? V out veya bakın artıdan eksiye gidiyor. Art burada sıfır volt olduğu için buraya yazmıyorum arkadaşlar. Bölü R dört. Tamam. Şimdi evet arkadaşlar şöyle dikkatlice bakalım. E ben burada, burada V biri yalnız bırakacağım. Buraya koyacağım. E V biri ben burada yalnız bıraktığımda arkadaşlar R üç çarpı olarak diğer tarafa geçer, ne olur? R üç bölü R dört işte çarpı V out. Bir de arkadaşlar neyim var? Artı, yani buradaki eksi V out'u diğer tarafa artı olarak geçirelim. Artı V out'um var. Hmm, tamam. Şimdi arkadaşlar bakın. Ne yaptım? Ben V biri buldum. Geleceğim arkadaşlar buraya yerleştireceğim. Arkadaşlar siz de R bir, R iki, R üç, R F, R dört bunlar, bunların değerlerini vermemiş. Sizden e, direkt e, denklem istiyor. Biz de buradan ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle birinci denklemi tekrar yazarsam, yani ikinci denklemi birinci denklemin içinde kullanıp yazarsam, yani V bir yerine bu denklemi yerine koyup yazarsam V I bölü R bir eşittir eksi, şöyle V bir yerine diğerini yazıyordum. Bu da ne? R üç bölü R dört çarpı V out artı V out bölü R iki. Şimdi arkadaşlar bu, bu kısmı yazıyorum. Eksi V out, V out bölü R F yerleştirdim. Şimdi arkadaşlar sizden ne form istiyordu? Dikkatli bakarsanız. V out bölü V in. Sizden istediği şey V out bölü V in. Şimdi ben burada ne yaparım? Şurada V out parantezini alırım. Bölü R bir arkadaşlar eşittir. Bakın şurayı V out parantezine aldığımda ne oluyor? Eksi R üç bölü R dört artı bir parantezi kapattım. Çarpı burada V out var. V out parantezini almış oldum. Devamında bölü R dördüm var. Pardon. R dördüm var. Eksi V out bölü R F. Evet, tamam arkadaşlar. E, ne yapacağım? Sağ tarafı tekrar V out parantezini alacağım. R bir eşittir. Sağ tarafı tekrar V out parantezini aldım. Bakın şöyle V out büyük parantez yaptım. R üç bölü R dört artı bir bölü benim burada R dördüm var. Eksi bir bölü R F'im var arkadaşlar. Tamam. Şimdi burada arkadaşlar V out bölü V in istiyor. Ben bunu buraya çarpı olarak atarım. Şunu da bölü olarak diğer tarafa atarım. Yani dikkatli bakarsanız V out V in eşittir. Ne oldu arkadaşlar? bir bölü e, burası var. Şöyle bir de burası var arkadaşlar. Bu şekilde yazarım. Evet, bu kadar arkadaşlar. Bakın V out bölü V in'i yazmış oldum. Yani şuraya kadar geldiğimde arkadaşlar bakın. Şuraya kadar geldiğimde benim aslında benim aslında sorun bitti. Gerisi sadece ortaokul matematiği yani başka bir şey değil. Evet, bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi e, beğeni, yorum vesaire herhangi bir tepki geldiğinde videolarımı çekmeye devam edeceğim. Bütün seri, yani elektrik elektronik mühendisliğinin derslerinin bütün serilerini de tamamlayıp e, kanala koyacağım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.